Yeni bir şeyle açayım. Pardon. Türk Hava Yolları da iki yüz yirmi yedi bugün bu seviyenin altına indi. Herhalde şu grafikte şey yapalım. Evet. Şurada iki yüz yirmi yedi seviyesinin altında. E, bakın Perşembe güzel bir tepkiydi. Yani elli günlüğü hani altın test etti, üstünde güçlü bir kapanış ama varyant etkisini gördük. E, burada da ilk e, yani bence şu bölgeye kadar iki yüz onlara kadar, iki yüz on iki yüz iki bantına kadar bir geri çekilme maalesef söz konusu olacak. Burada da yeni pozisyon için ya bu destekleri çekilmeyi beklemek lazım veya şuradaki iki yüz kırk seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını görmek gerekir. Ama riskler ki özellikle M A C D hmm, hani satım tarafına geldi, e, biraz sürebilir. iki yüzlere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir diye görüyorum.
Bir de tava bakalım.
Tabii ki şunu yapayım, ekranımızda gözüksün. Tavda keza aynı şekilde, hatta şu